Arkadaşlar bugün Eymen'le Minecraft'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Gel bana bunu. Ben buldum bizim madeni. Bütün madeni.
Geldim yani.
Yazmak reçete.
Hangisini buldum?
Oğlum ya bende nedense oyun kasıyor. Minicik.
Kapıyı niye açık bıraktın?
Bir şey olmaz ya.
Doktor yazmak reçete.
Ben zırhları niye almıyoruz?
En son bayağı büyük bir maden bulmuştuk.
Sen de.
İkinci bölümde var mıydı bilmiyorum. Maden bulduğumuz.
Ben bayağı büyük bir maden bulmuştum en son. Lan ben niye ölüyorum?
Hı.
Zombi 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 zombi. Zombi yanımda iki tane kılıç almamışım daha.
Dur bakayım koçum. Eymen önüme niye geçiyorsun? Allah aşkına.
3 kalbim var, 3 kalbim.
Tam önüme geçme.
Bir dakika ben bakayım ekmek falan var. Çiğ çürük ay çiğ et var iyi. Benim madene mi gidiyoruz? Gerçi ikinci maden daha yeni çıkıyorduk.
Hı.
Geliyorum bekle. Gel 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 gel. Allah. Oğlum gelsene nereye gidiyorsun?
Ben buraya hiç bakmadım, merak etme.
Oğlum gel gel burası bizim madeni.
Burada da delik var oğlum. Yok suymuş.
Sen beni takip etsene.
Eymen Bey salar mısınız bana?
Gel.
Ay senin slime'ına 1,5 kalbim var ve öldüm.
Tüm etler bitti haberin olsun.
Eymen ben uzaklaşıyorum ya.
Ben de geleyim mi?
Başka bir maden bulurum.
Gelsene.
Ya arkadaşlar şimdi Yusuf da katılacak.
Yok yok, benim 2 saati bulur bu bölüme kadar gelmem ben.
Yarısında geliriz.
Yarısını da
Benim ilacım sende.
öldüm ben.
Evi arkadaşlar düzelttik.
Oğlum. Aa! Kaç kılıcımı almamışım. Kapat şurayı.
Aga ya ben evi bir aydınlık görmek istiyorum. Ay senin zombi gibi. Sen ne yapıyorsun?
Benim ilacım.
İçinken.
Hem dakikamı sormadı, 15 dakikam var.
Tamam.
Bir aydınlık olsun.
Kömür nerede lan kömür? Maden yerinde mi bizim?
15 dakika mı var tam?
Kömür bizim maden yerinde mi?
İzleyeceğim, bir şey yapmayacağım.
Bilmiyorum ki.
Yusuf.
Ha?
Başlattım öyle. Yusuf neredesin?
Benim telefonum çalıyor.
Kapı var. Kanka odun da lazım bize.
Ben bölüm gelemem. Kaçıncı dakikada bölüm?
Ananı. Oha, eline meşale verdim lan.
Bölüm kaçıncı dakikada?
4. Az bunu almam lazım.
Ben de izleyeyim abi.
Kanka bize acil kömür lazım. Etlerimiz pişmiyor. Oğlum tavuğumu niye alıyorsun? Kim aldı lan benim tavuğumu?
Bir tane alayım dedik daha.
Ha.
Benim 0 etim var. İçeriye şey zombisi girdi. Oğlum yarım kalbim var. Ben 2 dakika ölüyorum.
Tamam. Ben azıcık kömür kazmaya gidiyorum. Hem de biraz demir toplayayım ya.
Ben o madene girmiyorum ya.
Ben bizim madene girmeyeceğim. Bizim maden biraz tehlikeli. Ben gideceğim başka madenler arayacağım. Hem kömür hem de demir arayacağım. Demir kazmam çok, canı çok az çünkü. Az şöyle boş eşyaları atayım.
Ben hangi şarkıyı dinliyorum sence?
Az Eslem bu videodayız, sus.
Allah.
Ben uzaklaşıyorum.
Aman.
Deri lazım olur mu bize?
Ne?
Deri lazım olur mu?
Ondan sadece zırh yapılır.
O da karda falan gitmek için lazım olur zaten.
Yok. Ne?
Yok oğlum, o da zırha yardımcı oluyor ki.
İşte oğlum karda gidiyoruz ya deri zırhla.
Geliyor.
Diğer zırhlarla gidemiyoruz ya karda.
Gidebiliyoruz ki.
Bana hiç gelmiyor.
Oğlum batıyoruz ya. Tozlaşmış karda batıyoruz ya. Hatırlamıyor musun?
Şu an babam Anne!
2 tane daha koyun buldum. Artık yatak yapabiliriz.
Durdurmuş. Anne durmuş. Kapanmış durmuş.
Kanka 2 tane daha koyun buldum. Oo, 4 tane daha buldum.
Tamam.
Artık yatak yapabiliriz bir sürü.
Hayır durdurmuşlar.
Allah, maden buldum ama suyla kaplı işte ya. Çok güzel maden.
Oo, felaket.
Bakayım. 6 tane yatağım var.
Getirsene yastıkları.
Ay 6 tane yünüm var. 3 tane daha koyun bulmam lazım benim.
Oo, benim felaket oldu aşkım.
Ne?
Alamam onu.
Oo, ben bir sürü yemek buldum beyler, haberiniz olsun.
Yok, battaniye ver.
Tamam.
Allah! Kılıcım kırıldı. Benim kılıç kırıldı.
Ver. Annem istiyor, ver.
Allah Allah. Allah. Beyler benim kılıç kırıldı. Ben şey yapamıyorum. Yemek toplayamıyorum ben. Haberiniz olsun yani. Şöyle hemen yolun kıralım.
O benim.
Uy, çok iyi maden buldum.
Ondan sonra yedi şu.
Sevmiyor musun?
Hayır.
Battaniye vereceğim.
Oğlum arkadaşlar mikrofon kapalı olacak, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, Yusuf katıldı. Bu o arkadaşlar, bu Transformers serisi gibi Mega o Bumblebee geldi. Hoş geldin Bumblebee.
Transformers benim. Pardon.
Polis Optimus Prime.
Optimus Prime'ım ben. Oo bak.
Yazık günah.
Yusuf hadi oğlum, sen ben de geldin.
Gel. Günah.
Gel sana eşya verelim gel.
Var mısın?
Eşya ver. Bumblebee eşya ver.
Yazık günah. Oğlum ben
Ben artık iyi karakterim Bumblebee kardeş.
Şeyden istesene, Eymen'de iki tane kılıç
İyisin abi.
Abi.
var. Bir tanesi taş kılıç,
Ben
Gel.
bir tanesi.
avlanıyorum, avlanıyorum. Ben avlanıyorum şu anda. Ben avlıyım.
Tiyanısı fayda etmez.
Beyler lav havuzu buldum lan.
Hayır.
Şey beni kaldır.
Lan domuza bak bak.
Arkadaşlar iki. Arkadaşlar Yusuf da burada. Yani Bumblebee. Çok güzel bir izleyin arkadaşlar.
Kömür çok lazım oluyor bana. Birazcık daha falan.
Hadi maden maden.
Kömür çok kolay oluyor.
Orada balta var mı ya?
Dağlarda bulunuyordu.
Boş ver.
Mesela bu dağlarda bulunuyor.
Hadi hemen ben.
Daha da çok
Yusuf gel.
Oğlum siz beni bulduğum madene baksanıza. Bak Yiğit bak.
küçük bu arada.
Hani ben o madene girdim ki.
Oğlum girmedin sen bu madene.
Girdim. Hatta öldüm ben oğlum.
Az dur dur az bir dur.
Bana değil 4 dakika video açık.
Aa baba bak. Ah, envanter var. Kim yaptı onu? Burası ne?
E, mikrofonu Arkadaşlar, videomuzun sonuna Eymen yanımda dursana, videoyu bitireceğim. Boş ver, boş ver. Hadi hadi gel yanıma. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.